Merhaba arkadaşlar, Efeler Mahallesi'ndeyiz. Köşe konumda çok güzel bir villamızın tanıtımını yapacağız. Merkezi konumda Yönder Koleji'nin hemen altında geniş bahçeli, kendine ait otoparklı, ayrı mutfaklı gerçekten mükemmel bir villa. Satış fiyatımız bir milyon dört yüz bin T L. Tabii ki pazarlığımız var. İyi seyirler. Tekrar merhaba arkadaşlar. Villamız köşe konumda dört artı bir ayrı mutfak. Kendine ait otoparkı bulunan. Normal girişten girdiğimizde sağlı sollu geniş iki adet bahçemiz var. Burası da araç girişimiz. İstenirse üstü kapatılabilir. Köşe konumda güzel bir villa arkadaşlar. Giriş kapısından girdiğimizde güzel bir holümüz var. Renkler bu şekilde değişebiliyor. Sağ tarafta mutfağımız, sol tarafta da salon kısmımız var. Mutfaktan başlayalım. Giriş kısmının sağında kalıyor. Geniş kullanışlı bir mutfağımız var. Doğalgaz tesisatımız hazır. Otomatik panjurumuz hazır. Bu aralar her gittiğimiz evde farklı bir avize çeşidiyle karşılaşıyoruz. Buradan bahçeye çıkışımız var. İki tarafta cam, gün ışığından olabildiğince yararlanılabiliyor arkadaşlar. Karşı tarafta da, yani mutfak kısmının şöyle göstereyim. Karşısında da salonumuz var. Ben şunu çok seviyorum. Şöyle göstereyim. Bir de bunun renkli olanları var. Kırmızı, mavi. <laughs> Yani gerek var mı böyle bir şeye tartışılır. Şu mavi ışığı değiştirmeye çalışıyorum. Yapamadım. Evet. Mavi ışık evi gerçekten karanlık gösteriyor. Her gittiğimiz evde de denk geliyoruz. Geniş bir salonumuz var arkadaşlar. otuz metrekareye yakın kullanışlı geniş bir salonumuz var. Yine buradan bahçeye çıkışımız mevcut. Burada bir de lavabomuz var. Arka tarafa doğru gidiyor, merdiven altta depo olarak değerlendirilmiş. Sonunda mavi olmayan bir yer bulduk. Genelde Didim'deki bütün merdivenlerin renkleri mavi ışıklandırmasının, ama biz bunu geçenlerde öğrendik. Videoya yorum yapan bir arkadaşımız sayesinde başlangıcı ve sadece sonu mavi oluyormuş normalde, bitiş ve başlangıcı göstermek için. Merdivenden çıktığımızda üç tane odamız, şöyle göstereyim. Bir de banyo lavabomuz var. Merdivenin hemen sol kısmında geniş bir banyo lavabomuz var. Gerçekten devasa genişlikte. Çok güzel bir banyo lavabo. Burada bir de havlu dolabı konulmuş. Hemen sol tarafta, yani merdivenin karşısında geniş bir odamız var. Bütün odalar yol cepheli arkadaşlar burada. Onun da yanında yine geniş bir odamız var. Güvenlik kamera kayıt sistemi burada. Burada bir de geniş bir balkonumuz var. Balkon gerçekten çok geniş, kullanışlı. Güzel bir balkon olmuş. Ve bir de ebeveyn odamız var. Odamıza girdiğimizde hemen sağ tarafta banyo lavabomuz mevcut. Yine geniş bir odamız var ve yine mavi ışığımız var.
Kullanışlı geniş bir oda arkadaşlar. Burası da aynı şekilde yol cepheli. Merkezi konumdayız. Deprem yönetmenliğine uygun, ses ve ısı yalıtımlı güzel bir villa olmuş. En üst katta da bir odamız, bir terasımız, bir de banyo lavabomuz mevcut. Yine aynı plan, merdivenden çıktığımızda sol tarafta çok geniş, kullanışlı bir banyo lavabomuz var. Buranın karşısında da gerçekten geniş bir mavi ışıklı odamız var. Gerçekten kullanışlı geniş bir oda arkadaşlar. Salon kadar büyük diyebilirim. Hem merdiven başından hem de bu odadan dışarıya çıkışımız var. Teras alanına. Yine geniş, kullanışlı bir terasımız var. Uzun bir terasımız var hatta. Merkezi bir konumdayız. Karşı tarafımız Yönder Koleji. İstenirse burası da kapatılabilir. Buradan deniz gözüküyor ama bunu sizin görmeniz çok zor. Evet arkadaşlar, villamızı izlediniz. Gerçekten kullanışlı, köşe konumda dört artı bir ayrı mutfak, merkezi konumda güzel bir villa. Yönder Koleji'nin hemen altında, Altınkum'a mesafemiz üç kilometre, bir milyon dört yüz bin satış fiyatımız var. Otomatik panjurlu, kendine ait park alanı bulunan geniş bahçeli güzel bir villa arkadaşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.